Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Samurai Jack Battle Through Time'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim. En sonki bölümde burada kalmıştık ve buradan devam ediyoruz.
Won't stay here any longer.
Karlı ormanlarda ilerliyoruz. Evet, değişik bir bölge, değişik bir biyom. Oo, burada bir sürü para var la. Ver bakayım şu paraları. Ver. Babana ver paraları. Buralarda ekstra girmemiz gereken yerler var mı? Gizli geçitler falan oluyor ya bu Samurai Jack'te. Battle Through Time'ın bölümlerinde bazı bölümlerde gizli geçitler oluyor. Şuna bir konuşalım bakalım.
Dear chap.
Ne yapıyorsun burada? Gelecekteki antik harabeleri araştırıyorum diyor Ratchild'da. Okey, antik harabeler. Güçlü bir enerji, harabelerin merkezinde güçlü bir enerji keşfettim diyor. Allah Allah. Hangi enerjiden bahsediyor acaba? Güçlü enerji diyor. Belki bir portal olabilir diyor. Tamam. Ve hot water veriyor. Eyvallah, uzun zamandır hot water almıyordum. Hot water güzel oldu. Güçlü enerji dediği ne acaba? Bu arada şunu görmüşken gözümden kaçmaz abi. Ver bakayım babana. Güçlü enerji. Şuradan çık bakalım. Seri bir şekilde şunları parçala. Ver bakalım abi. Bu arada benim ne kadar puanım oldu? 19.000, 1000, 1000, 1000 şey lazım bana. Neydi o? Bushido. Bushido lazım bana. 1000 tane Bushido yaparsak abi. Bu arada başarım geldi la. Başarım geldi ama ne başarımı geldi anlamadım. 1000 tane Bushido şey yaparsak abi. Bu şey var ya, Ki Fire'ı. 2 tane Ki Fire kullanabiliyoruz. Şuradaki canı da almak istiyorum abi. Ver bakalım şu canı. Buradan yardır abi. Şöyle. Allah kahretsin, onu alamadım. Yapma be. Ağzına tükürdümün çocukları. Lanet olası pislik. Gel bakalım buraya. Şöyle seni al aşağı edeyim abi. Ulan menzil yetmedi. Ağzına tükürdümün. Güzel. Tamam. Sakin abi. Sakin. Güzel. Ulan benim şey mouse'um mu bozuldu acaba? Bazen şey yapmıyor. Komutları yerine getirmiyor. Ulan bir dakika dur. Bak yerine getirmiyor. Bir dakika. Allah Allah. Bir dakika. Şunu yapmaya çalışıyorum ama yapamadı. Bir dakika. Bak bunu yapmaya çalıştım, yapamadı abi. Mouse'un şeyleri bozulmuş olabilir. Hassasiyeti bozulmuş olabilir. Şunu al abi. 33 puan. Güzel.
Mouse'u kullana kullana tabii şeyde zamanla o bastığımız o şey birinci tuşuyla ikinci tuşları zamanla şey basmamaya başlayabiliyor arkadaşlar. Bu bütün mouse'larda geçerli. Eğer adi bir mouse alıyorsunuz çok çabuk bozulabiliyor. Kaliteli bir mouse alıyorsunuz biraz daha uzun ömürlü oluyor. Benimki orta derecede bir mouse. Bizim eleman gene burada. Şunu aç bakalım abi. Skill Fire 500 puan. Şuradan Bushido falan verir mi acaba? 30 gold. Ne yapıyorsun lan sen burada? Bak bak hareketlere bak. Aaaa! <laughs> Manyağa bak. Bakalım 998. Ulan biraz daha toplasak 2-3 puandan kaybediyoruz. Bakalım ne verecek. Jack diyor ki Scotsman burada ne yapıyorsun diyor. Kızlarım diyor sana bakmaya gittiler diyor. Sanırsam onlar kayboldu diyor. Bunun kaç tane kızı var onu da bilmiyorum ha. Şimdi sen de mi kayboldun diyor. <laughs> Ha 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 şaka yaptı diyor. Kızlarımı görürsen diyor eve geri gelmelerini söyle diyor. Eve geri gelsinler diyor. Ve değişik bir silah veriyor. Bunu ilk defa görüyorum lan. Bir dakika bu neymiş? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu şuraya bir koyalım bakalım nasıl bir silahmış bu. Silaha bak. <laughs> Pa pa pa. Ama biraz ağır silah abi. Çok hantal kalıyor. Bunun bir hareketi vardı la. Bir dakika. Bir dakika. Bu değil. Şöyle F'ye basıp hop buradan böyle şey yapabiliyoruz. Biraz da şu hareketleri yapalım ya. Şu canı gerek yok cana ya. Burada alınacak başka bir şey yok değil mi? Para mara. Aha. Skill Fire var. Şurada Skill Fire var. Tamam o Skill Fire'ları alırım ben. Dur. Buraya çıkıp şuradan oraya mı atlayacağız? Bak adamlar nereye Skill Fire koyuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuradan şöyle zıplarım ben. Ver bakalım abi. Skill Fire'lar da bu haritada biraz kamuflaj oluyor arkadaşlar. Mavi ya. Haritanın renk tonları da mavi. Görmekte zorlanabiliyoruz. Baksana abi gözükmüyor. Lan ne yapıyorsun Samuray Jack? Ver bakayım şu skill fire'ları. Başka var mı abi? Şöyle gökyüzüne falan. Gökyüzü de değişik duruyor ha. Burası Karlı Orman diye geçiyor. Haritanın ismi Karlı Orman diye geçiyor. Ama ne var bu Karlı Orman'da onu bilmiyorum. Şurada paralar var. Oraya nasıl gidebileceğim? Oraya ben gitmek istiyorum ama oraya nasıl gideceğiz? Orayı şuradan şöyle atlayabiliriz aslında ama atlayamadık. Şimdi burada yaratıklar çıkacak. Oo! Ashi değil mi o? Ha, Ashi'nin kız kardeşleri galiba.
Ashi.
Geç. Ashi mi yoksa lan? Bunlar kim oğlum? Oğlum bunlar güçlü bir şeye benziyor ha. Bir de bunun erkek versiyonu vardı, gölge savaşçısı. Aha kaçtılar. Bu Ashi'nin kız kardeşleri mi? Bununla mı savaşacağız?
Bence Ashi değil o.
Your destruction is at hand, samurai!
Samurai Jack.
My father once told me, the decisions you make are a reflection of who you are. You cannot <laughs> hide from yourself.
You are the one who won't be able to hide. We will spill your blood in the name of Aku! Enough! Kill the samurai!
Oğlum gene buna Aku'nun madalyonuna mı maruz kalmışlar acaba? Vay lanet karılar ya. Vay lanet olası kadınlar ya. Ağzını tükürdümün çocuğu. Tamam. Bir dakika. Güzel. Şöyle korun abi şunlardan. Tamam. Sıra bende koçum. Sıra bende evladım. Oo! Fena hasar veriyorum ha. Yalnız bana hiç hasar veremiyor bunlar. Uf. Bu silah bayağı iyiymiş ha. Scotsman bu silahı boşuna vermedi bana. Baksana kodum oturtuyor abi. Ağzına tükürdümün lanet kadını. Gel lan buraya. Bunları böyle al aşağı edebiliyor muyum? Yok. Yalnız vurdular mı da fena vuruyorlar ha. Vurdular mı da fena vuruyorlar ama affetmem ben kardeşim. Uf, efsane gömüyoruz. Abi Thor gibi hissediyorum bazen kendimi bu silahla kullanırken. Ama çok hantal kalıyor ya. Yalnız fena gömüyor. Harbiden fena gömüyor. Uuu, bu hareketi bilmiyordum. Böyle bir hareket mi vardı lan? Ne oluyor? İkisi de öldü galiba. Öldüler ya da yok oldular, bilmiyorum. Şimdi oradan bir yol açıldı. Oradaki yukarıdaki paraları alabileceğiz galiba. Aynen. Ver bakalım paraları. O ne lan? Heykel çıktı orada. Gördünüz mü abi? O heykelle bir şey yapacağız ama dur bakalım. Şunu da ver. Bunlara ben skill fire falan harcamam oğlum. Kırıldı. O ses ne? Aa, şey var lan. Bir dakika. Vay arkadaş ya. Meğersem şeymiş, sandık içinmiş. Ben de diyorum o ses ne ya? Ver bakalım abi. Ne verdi? Bushido Fire. Bushido Spirit. Bushido ruhu. Güzel. Şimdi şuradan yeteneklerden hangisiydi? Neredeydi o? Ruh skill'lerindeydi galiba. Bir dakika. Galiba bunlardan biri. Aynen bu. Görmüş olduğunuz gibi iki tane Ki Fire taşıyabiliyoruz. Bu çok önemli. Ondan sonraki şeylerde 3 tane de taşıyabiliyoruz. Nerede o? En sonki mi? En sonkinde de 3 tane taşıyabiliyoruz ama çok fazla puan istiyor abi. Oraya gelene kadar ooo. Yani oyun biter yani. Çok fazla puan istiyor. Onların hepsini açamayacağız galiba. Ama 2 tane yeter benim için ya. Hepsini de açacağız diye bir kanun yok.
Şuralara çıkabiliyor muyuz abi? Yok, oralara çıkmıyor. Lanet Ashi'nin askerleri, Ashi'nin kız kardeşleri galiba. Bizi şey yapmadı abi. Bizi düşman olarak gördüler ama. Dur bakalım, onları bir şekilde ikna edeceğiz gibime geliyor. Hava da bayağı yağmurlu ya. Hava bayağı yağmurlu abi. Oo! Şunlar biraz sıkıntı abi. Ağzına tükürdümün çocuğu. Lanet pislik. Gel bakalım abi, seni şöyle bir alaşağı edelim. Abi çok vuruyorlar ya. Şu yukarıdakiler biraz sıkıntı abi. Nerede o? Tamam. Güzel. Tamam. Ağzına tükürdümün evladı. Havada keserim seni. Lanet pislik. Oo güzel. Güzel hareket. Tamam bekle. Lanet olası pislik. Ağzına tükürdümün çocuğu. Tamam. Güzel. Ya şu yukarıdaki harbiden benim sinirimi bozmaya başladı ha. Şu yukarıdaki benim sinirimi bozmaya başladı lanet olası pisliğin ya. İçinden geçerim senin, içinden içinden. Sen benim kim olduğumu biliyor musun oğlum? Samuray Jack'im lan ben. Ver bakalım şuradaki şeyleri. Ulan bunlardan birkaç tanesini geçenki bölümlerde alamamıştık ama acaba hepsini toplayınca ne oluyor? Merak da etmiyor değilim ha. Boşuna toplattırmıyorlar. Bir şekilde bir şeyler oluyor ondan da ne olduğunu bilmiyorum. Abi burası da mı mezarlık ya? Biz mezarlık bölümünü oynamadık mı? Burası da sanki mezarlık gibi geldi bana ama. Hadi hayırlısı. O ses ne? Valla değişik bir ses geldi. Benim karakterden mi geldi bilmiyorum ama. Bunlar kırılıyor mu acaba? Sanki böyle şey gibi duruyor ha. Elektrik santrallerindeki şeyler var ya. Elektrik ileten transformatörler var ya, onlara benziyor. Sanki güç enerjisi falan iletiyormuş gibi duruyor. Öyle bir yapıları var. Tip olarak öyle gözüküyor. Buralarda başka para yok galiba. Galiba gök gürültüsü ya bu ses. Gök gürültüsü geliyor galiba. Yanlış duymuyorsam gök gürültüsü galiba. Buradan girmiyor. Şimdi kıyıda köşede sandıklar olabiliyor ya. O yüzden ben her kıyıya köşeye bakıyorum arkadaşlar. Sandıklardan para çıkıyor, skill fire çıkıyor, Bushido Spirit çıkıyor. Değişik değişik şeyler çıkıyor. Sandıklar önemli yani. Şu yukarıda para var, onu da alacağım. O bayağı yüksek bir paraya benziyor. Onu nasıl alacağız la? Önce şunun üstüne mi çıkacağız? Aynen. Önce şunun üstüne çıkacağız galiba. Oradan şöyle atlarsak olmadı. O zaman şunun üstüne çıkacağız. Bir dakika.
Bir dakika. Tamam. Oldu şimdi. Şunu da ver bakayım. 165. Başka var mı? Şu karşıda da var. Onun dışında şurada sandık var. Şu sandığı da alalım. Ben burada bir boss savaşı çıkar diye düşündüm ama boss moss gelmedi. Yaratık bile çıkmadı ya burada. Guardian Potion. Guardian Potion verdi. Şimdi şuradaki Skill Fire'ı da alacağım. Bu sesler ne ya? Saçma sapan sesler geliyor. Tamam. Şunu da ver. Şunu da ver bakalım bana. Eyvallah kardeşim. Daha alınacak bir şey yok. Daha alınacak bir şey yok. O zaman yolumuza devam ediyoruz. Burada kesinlikle bir boss savaşı olacak gibi. Hani oyunun ortalarında küçük bir boss savaşı, bir de oyunun sonlarında bir boss savaşı oluyor. Burası sevledi. Ha. Aku'nun pislik heykeli var burada. Kapı açıldı. Tamam. Lanet Aku'nun heykelleri her yerde abi. Burada da sandık var. Güzel. Yalnız Aku uzun zamandır karşımıza çıkmıyor ya. Fark ettiniz mi? Bu arada ok vermesi, yay vermesi güzel oldu. Aku da uzun zamandır karşımıza çıkmaması ilginç. Genelde her oyunun sonunda, bölümün daha doğrusu haritanın sonunda Aku çıkardı. Bu sefer çıkmadı. Şimdi bunda konuşacağız ama şurada bir şeyler var ya. Aynen, buraları bir temizleyelim. Şu parayı ver bakayım. 1000 gold. Hay maşallah. Burada başka bir şeyler var mı? Buraya baktık. Tamam. Bizim alacak bir şeyimiz var mı ya? Biz bundan bir şey alacak mıyız? Ne? 22.000 gold'umuz var. Şöyle bakayım ne satıyor. Bir şey de satmıyor. Training'de ne var? 22.000 gold. Hammer'ı yükseltebiliyoruz. Hammer'ı yükseltelim ya. Bu sefer de Hammer'ı yükseltelim. Çünkü Hammer'ı bu el kullanabiliriz. Bu videoda. Biraz Hammer'la takılalım. Şöyle Hammer'ımızı alalım ya abi elimize. Hammer'da şöyle bir şey varmış. Şöyle bekletip böyle böyle patlatabiliyormuşuz abi. Böyle bir şey varmış. Onu yeni keşfettim. Maalesef <laughs> arkadaşlar onu yeni keşfettim ama bunu kullanacağız. Şimdi karşıma kim gelecek? Oo, ben de diyorum kim gelecekti benim bu yeteneğimi kullanmak için karşıma diye merak ediyordum abi. Bekle abi. Tamam. Lan gene tuttu beni ya. Ağzınıza tükürdümün çocukları. Hadi bebeğim. Uuu. Güzel. Beynine indireceğim çekici. Bekle. Bekle. Yükleniyor abi. Uf. Efsane duruyor. Aslında biraz daha böyle görkemli bir şekilde indirse daha güzel olmaz mıydı? Şimdi böyle şöyle speedlerken. Bir dakika olmadı. Speedlerken. Uf, bir dakika. Nasıl yapıyorduk?
Önce F'ye mi basmamız lazım? Aynen. Şimdi anladım. Uf, efsane. Gördünüz mü hareketi? İşte bunu yapmaya çalışıyordum. Speedlerken bir dakika. Speed diyor. Buradan şöyle güzel bir hareket. Ama yaratık olması lazım tabi. Tek başına işe yaramıyor. Gene mumyalar mı gelecek? Burayı kapattığına göre. Oo, burada da Aku'nun heykeli var. Aku'nun heykelleri her yerde abi. Aku'nun heykelleri her yerde. Ağzına tükürdüğümün Aku'nun heykelleri. Her yeri mühürlemiş. Ver bakalım bunları. Şu tepelerde bir şey var mı? Yok. Scotsman'in kızı lan. Scotsman seni arıyordu. Eve dönmeni söyledi. Git bakalım evine. Maskeli kızlar kapıdan içeri girdiler diyor. Çok tehlikeli, burası çok tehlikeli diyor. Babana git ve güvenlik, kendini güvene al diyor Jack de. Jack diyor bekle diyor. Birkaç zaman önce bunu buldum diyor. Mücevher bulmuş bana veriyor. Maşallah. Maşallah. Zengin olduk yemin ediyorum ha. Bunlar her bulduğunu bana veriyorsa o yaşadık vallahi. Oo, ne oluyor lan orada? Ağzına tükürdüm ben çocuğu. Lanet pislik. Kafana indireceğim şimdi, bekle. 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 Yükleniyor abi. Ağzına tükürdümün çocuğu. Lanet olası pislik. Bekle oğlum, bekle bekle. Yemez o koçum, yemez. Yemez o koçum. Ağzına tükürdümün evladı. Abi o da yemedi lan. Uuu, efsane. Aa, bir daha geldiler. Tamam. Sıkıntı yok abi. Aa, yukarıda şey varmış lan, altın para varmış. Şimdi gördüm. Neyse onu alırız. Oğlum bak. Oğlum bak, bana artistlik yapma bak. Oğlum bana artistlik yapma bak. Yok, bunu şey yapamıyoruz. Bunu şey yapamıyoruz ama hiç fark etmez kardeşim. Ağzının ortasına bile girerim. Lanet pisliğim. Hiç fark etmez kardeşim. Ağzının ortasına yapıştırırım sümsüğü. Uuu, hareketi gördünüz mü abi? Uf, efsane neler yapıyor bu Samuray Jack. Şu kesin bu fil heykeli kırılıyor bak, demedi demeyin. Bir dakika. Aa, kırılmıyor muymuş lan? Ben kırılır diye düşündüm ama kırılmıyormuş. Bir dakika. Şuradan şuraya çıkamıyoruz. Nasıl alacağız onu? Şunu almam lazım. Aldı galiba, aynen aldı. Bu heykel parçalanmıyor mu ya? Şöyle bir tane vurmaya çalışacağım.
Yok. Şimdi şuradaki parayı alalım. Ha, nereye atıyorsun? Heh. Ver bakalım parayı. Adamlar nereye para saklamış ya? Yukarı bakmasam göremeyeceğim ha. Yine Aku'nun heykeli var. Her yerde Aku'nun heykelleri var ha. Bıktım mı usandım mı Aku'nun heykellerine? Aa, Aku'nun heykeli. Aa, orası kapıymış. Bak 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 bak. Buraya da para saklamışlar. 1000 gold. Ha sandık açmışım, ha para almışım. Bir şey fark etmiyor. Burada yukarılarda bir şey yoksa ben de buradan aşağıya inerim kardeşim. Burada sandık var. Yolumuz buradan gidiyor. Şunları kır bakalım. Ha bak burada da para var. Baya bir para lazım yalnız ha. 1500 gold güzel. Bu ne? 1000 gold güzel. Canı da aldık. Acaba buranın boss savaşı nasıl olacak ya? Aha. Ay ağzına tüküreyim ya. Gene geldi. Ağzına tükürdüğümün çocukları gene geldi. Lanet pislikler gene geldi. Gel bakalım dayı gel. Ben de sizi bekliyordum kardeşim. Bak şeyleri bile geldi. Lanet olsun samurayları bile geldi abi. Neydi bunlar? Gölge savaşçıları. Uf, efsane gömüyor bu silah ya. İyi ki de bu Scotsman bana bu silah verdi. Fena gömüyor. Bu taş yaratıklara karşı bayağı etkili. Baksana abi, yok ediyor silah ya. Yok ediyor abi. Harbiden yok ediyor ya. Thor gibi yok ediyor ama biraz hantal kalıyor tabii. Hani Thor gibi. Şimdi kafanızı indireceğim sümsüğü. Yükleniyor abi. Yükleniyor. Yükleniyor. Uf. Bir taşla iki kuş. Ağzını tükürdümün çocuğu. Oha abi sen ne yaptın lan? Maşallah var bu dayının. Lan. Ulan ağzına tükürdümün çocuğu. O hareketlerim bana sökmez koçum. O hareketlerim bana sökmez evlat. O hareketlerim bana sökmez evlat. Güzel. Çok zorlamadılar ama yine de güzel bir savaşçı. Güzel bir savaştı. Ne oluyor? Ha, sandık verecek. Tamam. Nereden verdi? Şuradan verdi. Tamam. Alalım abi sandığımızı. Ya bu arada bizim Samuray Jack niye böyle çarpık bacak abi? Adam çarpık çarpık koşuyor ya. Buradan da diamond verdi ha, güzel. Bizim Samuray Jack çarpık ya. Baksana abi, çarpık bacak. Adam çarpık çarpık koşuyor ya. Hiç güneşe çıkmamış adam. İnsan bir güneşlenir ya. Ver bakayım şu canı da.
Bunlar Mısır kavanozlarına benziyor. Antik Mısır'a benziyor ya burası biraz. Yani antik Mısır, zaten mumyalar falan çıktığına göre büyük ihtimal Antik Mısır'la ilgili bir şeyler olabilir. Şuralarda belki skill fire vardır. Ama yok. Oo. Gene bunlar var. Bir dakika. Tamam. Şöyle sakin sakin relax. Tamam. Şunu ver bakayım, bunu da ver. Tamam. Şunu da ver, tamam. Lanet olası pislikler. Ver bakalım bunları da. Allah kahretsin, ödüm. Aa, şeyler geldi. Dur dur dur, diğer silaha geç abi. Diğer silaha geç. Bunlar bayağı bir tehlikeli abi. Bunlar bayağı bir tehlikeli. Ağzına tükürdümün çocuğu. Bak güzel savunuyorlar ha. Bunlar savunma yaptıkları için savunmalarını kıracak tek yetenek bu arkadaşlar. Savunmalarını kıracak tek yetenek bu. Tamam. Güzel. Yalnız yarı canım gitti be. Oo, güzel koyduk. Vallahi kız erkek fark etmiyor. Hepsini içinden geçiyorum abi. Ağzına tükürmeye geldim bu. Sonuçta bu Samuray Jack abi. Affetmez. Açıl susam açıl. Yalnız yarı canım gitti ya. Bu Ashi'nin kız kardeşleri de fena dövüşmüyor ha. Niye bize düşman oldularsa onu da anlamış değilim. Kesin Aku'nun şeyine neydi o? Aku'nun madalyonu falan mı acaba takıyorlar? Ya da bizi Aku'yu öldürdü mü sanıyorlar? Ne yapıyorlar? Tam olarak çözemedim yani. Aku diyorum ya. Ashi. Ashi'yi öldürdüğümüzü falan mı düşünüyor acaba? Ashi, Aku'nun biliyorsunuz kız şeyi. Kızı. Yani Ashi'nin kız kardeşleri Aku'nun da kızları oluyor. Mantıken öyle olması lazım yani. Ama emin değilim. Bu arada bu Da Samurai burada olması saçma geldi. Daha yeni alışveriş yaptık ama. Bilemedim şimdi. Bunu tamir edelim abi. Kullanırız biz bunu bol bol. Bu arada can lazım bana. Yarı canım yok. Bana can lazım ama bu can vermedi. Buralarda bir yerlerde can olması lazım ya. Genelde her savaştan sonra can veriyor oyun. Ama burada vermedi nedense. Vermesi lazımdı. Baksana abi. Şort. Üstümüzdeki kıyafet şorta dönüştü ya. 2000 gold verdi bu arada. Çok iyi. Şunu ben bir alabilir miyim abi? Ver bakalım şunu. Şunları bir kır bakalım. Belki bunlardan gama çıkar. Gama diyorum. Dama dama. White damalar da can veriyor. Burada da sandık var. Her yerde sandık var ya. Ne ayak bilmiyorum ama her yerde sandık var arkadaşlar. Hot water güzel candır. Savaşta kullanırız.
Bu ne lan böyle Mısır heykeli gibi. Firavun heykeli bu. Firavun heykeli ama tipine bakar mısınız abi? Şeye benzemiyor mu? Aku'ya benzemiyor mu? Aku heykellerini bile kendi tipine benzetmiş. Lanet Aku. Lanet olsun Aku. Heykelleri bile kendisine benziyor. Oo, selamun aleyküm kardeşim. Ben de sizi bekliyordum. Ağzına tükürdümün çocukları. Lanet pislikler. Gel bakalım buraya. Gel bakalım abine. Lan oğlum bak, bana artistlik yapma elindeki beyzbol sopasıyla. Lan oğlum bak. Oğlum bak git bak. Oğlum bak git bak. Güzel. Oha abi. Oha oha oha. Cana bak. Ağzınıza tükürdümün çocukları. Hayvan gibi stun yedim ya. Lanet olsun pislikler ya. Az daha ölüyordum ya. 300 puan. Bayağı zorladı yalnız. Orada bir stun yedim abi. Stun'dan çıkamadım. Yani ölüyordum az daha yani. Yoksa bunlara ölmem yani. Stun yiyince karakter biliyorsunuz tepki vermiyor. Az daha ölüyordum ya. Neyse arkadaşlar, şimdilik bölümümüzün burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden bu noktadan devam edeceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.